Hepinize tekrardan arkadaşlar. Bugün Iron Golem nasıl yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bal kabağıyla demir blok alacaksınız arkadaşlar. Şöyle demir bloğu şöyle iki tane koyacaksınız. Ondan sonra kenarına bir tane daha. Ondan sonra böyle sonra üstüne, tamam. Demir bloğumuz, Allah, Iron Golemimiz hazır arkadaşlar. Iron Golemimiz şöyle bir şey. Köylüleri korur arkadaşlar. Akşamları oldu mu zombileri öldürür. Köylüleri korur. Köylülere saldırmaz arkadaşlar. Şehrin koruyucusu. Arkadaşlar, bu videomuzun da böyleydi. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmalısınız. Öncelikle kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmanız gerekiyor. İnşallah kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsınız. Umut, diğer videomda görüşmek üzere ve bay bay.